Herkese merhaba arkadaşlar. Bir koridor maçından sonra tekrardan karşılarınızdayız. Hoş Başlayalım mı?
Hoş bulduk Efe'cim. Başlayalım ama sen koridor maçından niye bahsettin? Sonucunu da söyle bakalım.
Sen kazandın bu bir oyun.
Arkadaşlar, arkadaşlar öyle bir kazanma değil, attığım gol çok güzel. Bir şut çektim. Efe şimdi kaleciye şöyle uçuyordu.
<laughs> Baba kale daracıktı.
Şuradan da top, Efe bu tarafa gidiyor, top bu tarafa.
Kaleye zor sığıyordum.
<laughs> Ama olsun, ters tarafa gittin mi? Biz ona pazara gitmek dedik.
<laughs> Gittim pazara gidelim.
Gittin mi ters tarafa? Tamam, çok güzel. Arkadaşlar Baba Oğul Eğitim Instagram sayfamızdan bizi takip edin. Paylaştığımız, YouTube'da paylaştığımız videoları burada arkadaşlar kısa bir tanıtımını yapıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. O olmadıysanız olun. E, olduysanız da olmayanları oldurun, değil mi? Yani.
Aynen öyle, beğenmeyi de unutmayın.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun adı sekiz tane sekiz arkadaşlar.
Yan
E, oyunumuzda e, bu sekiz tane sekizi kullanarak bin elde etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ya tabiri caizse bizim oyunlarımızda hile hurda yok. Yani gerçek çözümleri var. O yüzden arkadaşlar şu anda mantık güderek bu oyunu çözmeye çalışacağız. Farklı çözüm yollarını düşüneceğiz. Hani biz bir soruya sadece bir yoldan değil beş farklı yoldan da çözüyoruz ya. Acaba başka ne yapabilirim? Burada akıl yürüteceğiz. Ne yapabiliriz? Mesela sekizin sekizinci kuvveti çok büyük olmadı. sekiz kere sekiz altmış dört, bunu Efe söylemişti. altmış dört ama bine daha var. Sonra şunu da söylemişti. sekiz kere sekiz altmış dört. Şöyle şuraya yazabilirim. Bak şimdi şöyle sekiz kere sekizi yazdım. altmış dört. iki tane sekizim gitti. Bir tane sekizde de altmış dördü çarpalım dedi Efe. sekiz kere altmış dört. dört yüz seksen beş yüz on iki miydi? dört kere sekiz otuz iki çarpamıyorum işte oradan. altı kere sekiz beş yüz on iki. kırk sekiz beş yüz on iki.
sekiz de çarp.
Aa, beş yüz on iki. Bak beş yüz on iki çok yaklaştım. üç tane, e, üç tane sekizi kullanıp beş yüz on iki mi yaptım? Bir üç tane daha sekiz kullansam sekiz kere sekiz altmış dört. Bir kere daha sekiz ile çarptım beş yüz on iki. Bunlardan da mı geldi beş yüz on iki? Topla. Kaç oldu? bin yirmi dört mü? Aha. üç tane, bir tane daha sekiz olsa bine yaklaşmıştım.
Aynen.
Yani iki kere sekiz on altı. bin yirmi dörtten on altı çıkarsa bin sekiz olmadı. Çok yaklaştım ama. Hani böyle bulacağız arkadaşlar. Mantık bu. Hani şurayı ben gerçek çözüm için ayırayım veya çok önemli değil. Şimdi arkadaşlar e, bu çözümü gördünüz. Buna yakın e, bir şey bulmamız lazım.
Peki baba ben bir şey sormak istiyorum. Atıyorum bu sekiz var, bu sekiz var, bu sekiz var, bu sekiz var. Ben sekizleri toplayıp şöyle sekiz yüz seksen sekiz yapabilir miyim?
Bir de bu sekiz var. Bu sekiz. Tabii ki yapabilirsin. Bak her sekizi kullanabileceksin ama. seksen sekiz yap. seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz yap. sekiz bin, aa bak sekiz bin sekiz yüz seksen sekizden sekiz yüz seksen sekizi çıkarırsam sekiz bini bulurum. Eğer ben sana şöyle yapsaydım, ee, şöyle olsaydı sekiz bini.
sekiz bin ya.
Bak çıkar bundan ama hayır!
sekiz bini de sekize bölersem.
<laughs>
Aa!
İnanmıyorum. Hayır.
Ya hayır hayır, kendi elimle düştüm.
Oley!
Bir saniye arkadaşlar. İnanın ya bu sorunun cevabı bu değil. En azından benim bildiğim cevabı bu değil. Ben nasıl yapıyordum bunu biliyor musun Efe'ciğim? Mükemmelsin.
Arkadaşlar eğer bu yolu bulduysanız siz tam bir Efe Kanka üçsün. Efe Kanka üç ailesi, ailesiyim.
Evet, Efe kanka üç Efe'nin e...
Roblox hesabım ve Brawl Stars hesabımdan arkadaşlık ekleyebilirsiniz ama I D'yi bilmiyorsunuz.
Oo. Ama arkadaşlar biz Efe ile haftada bir gün e, Evolve Forwarder oynuyoruz birlikte.
Oynuyorduk, Piggy oynuyoruz artık.
Artık Pig oynuyoruz ama ben Evolve Forwarder'da daha iyiyim.
iki X şey aldım Piggy'de.
Tamam tamam bırak bak yine ben matematik anlatacağım yine Brawl Stars.
<laughs>
Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz tamam mı? Haftaya toplanıp Brawl Stars. Ya tamam arkadaşlar.
I D'm şu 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 şu.
Bir saniye bırakın I D'sini I D'sini bırak. Benim çözümüme geleyim arkadaşlar bakın.
Brawl Pass'im var.
Bir saniye aslında ne oldu biliyor musun Efe'ciğim? Bugün ben de bir şey öğrendim. Size öğretirken bir şey öğreniyorum. Bir sorunun sadece bir çözümü yok, beş çözüm var derken.
Bunu zaten Baba Oğul Eğitim kanalımızda anlatmıştık.
Tamam da ben bu sorunun cevabının bir tane olduğunu düşünüyordum. Bir tane daha. Bakın benim yıllardır bildiğim cevabını söylüyorum. sekiz yüz seksen sekiz artı seksen sekiz artı sekiz artı sekiz artı sekiz. Toplayın arkadaşlar. İşte bu bin yapıyor. beş kere sekiz kırk, sıfır. Elde var dört. iki kere sekiz on altı. dört elde ne oldu? yirmi. yirminin sıfırı. sekiz iki daha on. Yani bin. Ben bunu biliyordum. E,
Baba asıl gerçek çözümünümüze bir bakalım. Asıl gerçek doğru bir.
artık bunun çözümü böyle.
Artık bunun çözümü arkadaşlar.
Yani gerçekten tesadüf oldu.
Fatih Kanka üç ve Efe Kanka üç.
sekiz bin sekiz yüz seksen sekizden sekiz yüz seksen sekizi çıkardık. Mesela ben şey diyecektim. Şimdi eğer böyle yaptınız bunu kullanmazsanız bu soru geçersiz. sekiz tane sekizi...
sekiz bin ya. sekiz bin de şöyle bir sekize bölsek.
Tamam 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 tamam.
Babamın da gözü.
Tamam tamam abi bunu sen kazandın diyelim.
Şu beş var mıydı?
Ya şöyle diyelim ki bu sekiz bin değil de on altı bin olsaydı burası.
beşi hatırlayanlar.
on altı bini sekize böldüğümüzde iki bin olacağı için sayılmazdı. Yani sekiz tane sekizi kullanmak zorundayız.
Baba anca buldum diye hep değiştireceksin soruyu değil mi?
Yok hayır değiştir, değiştirmiyorum. Tebrik ediyorum seni.
O zaman cevap doğru.
Arkadaşlar tamam. Hemen hemen çok tamam kazandık.
Kazandım.
Çok uzatmadan Efe yoksa hemen başka yerlere kayacak. Arkadaşlar tekrar hatırlatalım.
Dın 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 dın.
Kanalımıza destek olmak için <laughs> Efe'cim sakin olur musun?
<laughs>
Kanalımıza destek olmak için şu Efe'yi yanımızdan alın. <laughs> Sonra abone olun. Abone olana bir tane Efe veriyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Sonra Efe'nin dediği zilleri tıklayın.
Hangi?
Takipte kalın. Hoşçakalın.
Bildirimleri açın, bay bay.
Bay bay.